Merhabalar, e, Duran Kaya Çorum AFAD'dan Dağcılık ve Dağ Arama Kurtarma Eğitmeniyim. E, arkadaşlar, e, şimdiki düğümümüzde balıkçı düğümü. Balıkçı düğümü iki aynı kalınlıktaki ipi birbirine bağlamaya yarar. Aynı zamanda ip halkaları oluşturmada, ileride anlatacağım prusik ipini birleştirmede yine biz balıkçı düğümünü kullanıyoruz. Bir ilave bilgi, balıkçı düğümü aralarında çok fazla kalınlık farkı yoksa ipler arasında, yani yarım milim, bir milim, bir buçuk milim oynayabilir. Bunları birleştirmede yine kullanabiliriz. Birazdan yapımını göstereceğim. Yapılırken atacağımız halkaları, eğer ip kalınlık farkı varsa o ip halkalarını biraz fazla attığımızda yine balıkçıyı sağlıklı bir şekilde yapmış oluruz arkadaşlar. Balıkçı düğümünün yapılışı. İki tane birbirine bağlayacağım ipimi aldım. Şimdi balıkçı düğümümü yapıyorum. Size kolaylık olması açısından şöyle avucuma bağlayacağım ipimin birini attım. Karşılığına da diğer kırmızı ipimi atıyorum. Yani şunu oluşturuyorum. Şimdi parmağımı iplerin üzerine koydum. Mavi ipimi kırmızı ipimin etrafında, yani uç bu tarafa bakıyor diye geriye doğru iki tur, üç tur ipim ne kadar yetiyorsa sardım. Parmağımı takip ederek bu taraftan dışa doğru gözlerin içinden geçtikten sonra ipimi sıktım. Birinci düğümüm tamam. Şimdi diğer ipimi bağlıyorum. Kırmızı ipimi. Yine aynı şekilde parmağımı koydum. Mavi ipimin etrafında geriye doğru iki tur sardım. Yine parmağımı takip ederek içten dışa ipimi çıkardım. Şu şekilde sıkıştırdım. Balıkçı düğümümü tamamlamış oldum ve şu iki uzun uçtan da tutarak çektiğimde şu şekilde balıkçı düğümüm tamamlanmış oldu. Balıkçı düğümünde yapılan hatalar. Arkadaşlar, balıkçı düğümünü bitirdiğimizde bazı arkadaşlarımız şu hatayı yapıyor. Şu şekilde düğüm bitiyor. Uzun uçlardan tutup çekip birleştireceği yerde bunu bazen akıl edemiyor. Ya da kısa uçlardan tutuyor, çekiyor. Birleşmeyince düğümü yanlış yaptığını düşünüyor. Burada yapacağımız şey, düğüm bittikten sonra kısa uçları bırakıp uzun uçlardan tutup çektiğimizde düğümü birleştirmek. Bu yapılan birinci hata. Bir diğeri de balıkçı düğümünü yaparken Arkadaşlarımız bir tarafı attıktan sonra şurayı atıyor, diğer tarafı unutuyor. Balıkçı düğümünde bu ölümcül hatadır. Affedilmez. Neden? Bakın diğer tarafa atmayı unuttuğunuzda bu ip içinden çıkar gider. Bir diğer hatırlatma da dağcılık düğümlerinden hep bahsederken şunu söyleriz. Deriz ki dağcılık düğümleri istenildiği zaman kolayca çözülen, yük bindiği zaman çözülmeyen düğümlerdir deriz. Düğüm sıkışır kullanıldıkça, balıkçı da böyledir, sıkışır. En son çözümünü yaparken arkadaşlar dikkat edeceğiniz husus şu iki iplerimizden tutarak ayrı renkteki farklı farklı birleştirdik ya, tutup çekip önce bu şekilde gevşetip daha sonra da kısa uçlardan geriye doğru iterek ya da şuraları da ayırarak daha da kolaylık sağlaması açısından tek gözlerden çıkış yaparak bu şekilde kolayca düğümümüzü çözebiliriz.